Önceki canlı yayında sizlere 27 Nisan yeni ayıyla ilgili bilgiler zaten aktarmıştım. Burçlardan da şöyle kısa kısa söz etmiştik ama siz isterseniz de ben yapmaz mıyım? Daha detaylı anlatır mısın hocam? Ritüeller veya olumlama cümleleri söyler misin bize diye mesajlar attınız. Ben de sizin için 3 ayrı video oluşturdum. Her videoda bir grup burç bulunacak. İlk 4 burç bu videoda, diğer videolarda da dörder dörder burçları sizler için yorumluyor olacağım. Baştan söyleyeyim, astrolog değilim. Kendimce yaptığım çıkarımları sizlerle paylaşıyor olacağım. İlk burcumuzla başlayalım isterseniz. Koç burcu. Koç burcu ve yeni ay teması. Güneş burcunuz, ay burcunuz veya yükselen burcunuz eğer koç ise cesaret, liderlik, özgüven ve ben buradayım deme cesaretini gösterdiğiniz bir yeni ay yaşayacaksınız. Yeniden doğuş olacak belki de sizin için bir sıfırlama enerjisi olabilir. Evren size diyor ki artık eski versiyonunu bırak, yeni seni yaratma zamanı geldi. Hayatınızda önemli bir dönüşüm başlatmanız için harika fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Bu yeni ayda kendinizi biraz içe dönük, aynı zamanda patlamaya hazır gibi hissedebilirsiniz. Aman diyeyim, patlamayın. Çünkü hem geçmişi bırakmak istiyorsunuz hem de yepyeni hayalleriniz var. Bu bir çelişki değil aslında sevgili koçlar. Aksine tam da dönüşümün kapısı. Yeni aya niyetlerinizi koyarken kendinize önce şu soruyu sormanız lazım. Ben kim olmak istiyorum? Bu soru aslında hayatınızda çok büyük dönüşümler ve değişimler yaratacaktır. Kendinizi farklı bir versiyonla görmek, hedeflerinize ulaşmak için bu yeni ayın enerjisini kullanmak isteyeceksiniz ve kullanacaksınız da zaten. Yeni ay sizi bu konuda destekliyor. Sadece ruhsal değil, fiziksel dönüşüm de isteyebilirsiniz. Yani fizik bedeninizde bir takım değişiklikler yapmak istiyor olabilirsiniz. Saçınızı kestirmek istiyor olabilirsiniz. Giyim tarzınızı değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Yepyeni bir stil yapmak, spora başlamak. Aslında bu içsel dönüşümünüzün dışa yansıması olacak canlar. Kendinizi daha güçlü, daha özgüvenli hissedeceksiniz. Bu ben miyim diyeceğiniz bir noktaya kendinizi getirebilirsiniz. Hatta ben bu değilim ya gibi sorular da gündeminize gelebilir. Kendinizde bir dönüşüm, değişim yapmak istiyor olabilirsiniz. Kariyer anlamında cesaret gerektiren bir adım atmanız gerekebilir. Yeni bir iş kurmak, yeni projelere başlamak isteyebilirsiniz. Belki de kim bilir kendi markanızı oluşturmak istersiniz. Bu gibi büyük adımlar atmak istiyorsanız eğer yeni ay sizi destekliyor. Ama unutmayın, yeni ay zamanı niyet ediyoruz sadece. Yeni adımlar atıyoruz, niyetimizi ortaya koyuyoruz. Sonra büyümesini bekliyoruz. Bu ne anlama geliyor? Biraz sabırlı olmalısınız. Uzun vadeli hedeflerinize odaklanmalısınız. Yani bir tohum ekiyorsanız hemen yarın yeşermesini ve meyve vermesini beklemeyin. Biraz sabırlı olmalısınız. Eğer sabırlı olursanız ektiğiniz tohum meyve verecektir. Ama niyetiniz net olsun lütfen. Doğru adımlar atın.
Ben bunu yapabilirim cesareti zaten sizde var. Yoksa da yeni ay bu cesareti size verecek. İlişkilerinizde bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. Bazen ne istediğinizi bilmeden hareket ettiğiniz zamanlar olabiliyor ama bu yeni ay size ben kimim, ne istiyorum soruları çok fazla gündeminize gelecek. Karşınızdaki kişi, şimdiye kadar hep istediniz ki karşınızdaki kişi sizi tamamlasın. Oysa ki bu doğru değil. Siz zaten eksik değilsiniz ki tamamlanasınız. Sadece size eşlik etmesini isteyebilirsiniz karşınıza çıkacak olan kişilerde. Onu arayabilirsiniz. Kendi değerinizin farkına varacaksınız. Eğer hala bir ilişki içerisindeyseniz o zaman da yeni ayla birlikte bu ilişkinizde ya yepyeni bir sayfa açacaksınız ya da frekanslarınız tutmuyorsa birbirini ayrılık yaşayabilirsiniz. Daha sağlıklı, daha dengeli bir ilişki kurmak isteyebilirsiniz çünkü. Yani bu kendi değerinizin farkına vararak, bu dönemi de kullanarak sağlıklı bir ilişkiye evrilmeniz anlamına da gelebilir. Peki niyet dedin hocam, ritüel dedin, biraz da bunlardan söz et Koç burcu için. Neler olabilir? Ben kendimi tam ve olduğum gibi kabul ediyorum diyebilirsiniz. Hayatımda beni yansıtan insanlara, projelere veya fırsatlara alan açıyorum, yer açıyorum diyebilirsiniz. Yaradan'ın rehberliğinde kendimi sevgiyle yeniden yaratıyorum diyebilirsiniz. Ben kendimi tam ve olduğum gibi kabul ediyorum mu söylemiştim galiba onu. Cesaretle yeni başlangıçlara adım atıyorum diyebilirsiniz. Bu niyetler hem kendinizi hem de çevrenizdeki dünyayı dönüştürmek için oldukça güzel kapılar açacak size. Peki bu yeni ayla birlikte neler yapabilirsiniz ritüel olarak? Kendinize yeni sözcükler söyleyebilirsiniz. Yeni sözcüklerle kendinizi tanımlayabilirsiniz. Bir kağıt alıp ona ben kimim, kim olmak istiyorum yazabilirsiniz. Sonra içinizden gelen sese göre cevapları yazabilirsiniz. Gece yatmadan önce bunu bir mum ışığında yapabilirsiniz. Sonra da bu niyetinizi evrenle paylaşabilirsiniz. Aslında bunu sanki evrene bir mektup yazıyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Enerjinizi dönüştürmek için hareketli müzikler eşliğinde dans edebilirsiniz. Dans ederken üzerinizdeki var olan, varsa eğer tabii ki negatif enerjileri attığınızı da yani saldığınızı diyelim hissedebilirsiniz. Evet, 27 Nisan yeni ayında Boğa burcunda gerçekleşecek olan bu yeni ayda sizlere ritüellerle birlikte, olumlama cümleleriyle birlikte gerekli bilgileri verdiğimi düşünüyorum sevgili koçlar. Ve heyecanla bekleyen sıradaki boğalar var, öyle değil mi? Yeni ay herkes için aynı şey demek. Yeni başlangıçlar, yeni fırsatlar, yeni adımlar demek. O yüzden her burçta bunu tekrar etmeyeceğim. Sizleri sıkmak istemiyorum.
Boğa burçları biraz güven arayışı içerisinde olabilirler. Maddi dünya ve istikrar boğa burçları için oldukça ön planda. Her zaman zaten böyle boğa burçları. Yeni ay tam da boğa burcunda gerçekleştiği için finansal ve kişisel güvenlik konusunda yenilikçi bir bakış açısı geliştirme fırsatı sunuyor size. Kısacası evren aslında size diyor ki değişimin ve büyümenin zamanı geldi. Bunu sabırla ve sağlam temellerle yapmalısın diyor. Bu yeni ay size büyük fırsatlar getirecek sevgili boğalar ama aynı zamanda uzun vadeli planlar yapmanız da gerekebilir. Finansal güvence ve hayatınızdaki maddi unsurlarla ilgili düşünceleriniz daha da derin hale gelebilir. Yani şu ana kadar hiç düşünmediğiniz anlamına gelmiyor bu. Elbette ki düşünmüşsünüzdür. Geleceğinize yatırım yapmak veya geleceğinizi kurtarmakla ilgili planlar, projeler yapmışsınızdır. Ama bu yeni ay sizi biraz daha derin düşüncelere doğru götürebilir. Geçmişi bırakmakla ilgili biraz sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Geçmişteki anılarınız sizi bazı adımlar atmaktan alıkoyuyor olabilir. Ama bu yeni ay sizi destekliyor. Yepyeni bir gelecek inşa etmek için bu yeni ay enerjilerinden faydalanabilirsiniz sevgili boğalar. Sabırlı bir yapıya sahip olduğunuz için zaten bu size mükemmel bir uyum sağlayacak. Sizin de kendinize sormanız gereken sorular var. Hayatımda güven duygusunu nasıl inşa edebilirim? Muhtemelen geçmişte çok fazla güvensizliğe sebep olacak davranışlara maruz kaldınız. Güveniniz kırıldı. İşte kendinizi arkanızdan iş çevrilmiş hissetmiş olabilirsiniz. Artık güvenim kalmadı kimseye diyor olabilirsiniz. Güven duygusunu yeniden oluşturabilmek için bu cümleyi kendinize sık sık tekrar edin. Hayatımda güven duygusunu nasıl tekrar oluşturabilirim, yeniden oluşturabilirim dersiniz. Bu aslında yaşamınıza daha sağlam temeller atmanızı, yepyeni başlangıçlar yapmanızı tetikleyecektir. Kendi değerinizi gözden geçirmek, geleceğinizi şekillendirmek için bu yeni ayın enerjisini mutlaka kullanın sevgili boğalar. Sadece ruhsal değil, maddi anlamda da dönüşüm isteği var boğalarda bu yeni ayın etkisiyle birlikte. Sahip olduğunuz değerler, paraya ve sahip olduklarınıza bakış açılarınız değişebilir. Yeni iş fırsatları, yatırım yapma fikirleri veya kendinize yeni bir gelir kaynağı yaratmak istiyor olabilirsiniz. Bunlarla ilgili yepyeni adımlar atabilirsiniz. Zihninizde bunlarla ilgili büyük düşünceler dolaşıyor olabilir. Bu dönemde kendinizi daha güçlü ve güvende hissedeceksiniz. Benim değerim ne sorusunu da kendinize farkında olmadan sormaya başlayabilirsiniz. Bunu sorun demiyorum, zaten kendiliğinden sormaya başlayacaksınız. Kendinizi yeniden keşfetme zamanı sevgili boğalar. Kariyer için ise istikrar gerektiren uzun vadeli yatırımlar yapılan bir alandasınız. Bu yeni ay iş hayatınızda değişim yapma, kariyer hedeflerinizi yeniden belirleme, daha fazla gelir elde etme yollarını keşfetme fırsatı sunuyor size. Ama unutmayın, değişimler sabır gerektirir. Kısa vadeli değil, uzun vadeli hedeflerinize odaklanmalısınız. Mükemmel bir zamandayız ancak sabır ve istikrarla büyüyecek adımlar atacaksınız. Bu yeni ayda kendinize şunu da söyleyeceksiniz. Bunu başarmaya değer. Size yeni ay bu hissi verecek. Söylemeseniz de içinizde bunu hissedeceksiniz. Yeni ay bu hissi size verecek. İlişkiler konusunda da güven arayan bir burç olduğunuzdan dolayı bu yeni ay ilişkilerinizdeki güven ve sadakat konularını gündeme getirecek. İlişkinizde istikrar ve güven içerisindeyseniz şu an var olan ilişkinizde bu yeni ay sizi bu sağlam temeller üzerinde ilişkinizi bir adım ileriye götürmeye yönlendirebilir. Eğer var olan bir ilişkide güven eksikliği yaşıyorsanız bu dönemde ilişkinizi gözden geçirme isteği doğabilir. Eğer yalnızsanız güven duyabileceğiniz sağlam bir ilişki arayışına girebilirsiniz. Kendinizi değerli hissetmek, sağlıklı bir ilişki kurmak için bu yeni ay size ilham verecek sevgili boğalar. Peki sizin için de biraz niyet cümlelerinden örnekler vereyim. Ben kendimi ve değerimi olduğum gibi kabul ediyorum diyebilirsiniz. Hayatımda güvenli, istikrarlı ve sağlıklı bir denge kuruyorum diyebilirsiniz. Beni tamamlayan insanlara, fırsatlara, projelere yer açıyorum diyebilirsiniz. Yaradan'ın rehberliğinde hayatımı sevgiyle dönüştürüyorum da diyebilirsiniz. Evet, bu yeni ay için birkaç da ritüel vermek istiyorum size. Siz de yine bu Koç burcunda olduğu gibi değerlerinizi yazabilirsiniz. Benim için önemli olan nelerdir yazabilirsiniz. Sonra bunun cevabını keşfedebilirsiniz. Ve evrene bunu bir mektup niteliğinde yazabilirsiniz. Sizin ikinci ritüeliniz sevgili boğalar toprağa bağlanmak. Toprakla bağlantı kurmayı sever boğa burçları. Akşam saatlerinde çıplak ayakla toprağa basmanız, doğanın enerjisini hissetmeniz size iyi gelecektir. Bu enerjiyle hem kendinizi hem de evrenle olan bağlantınızı güçlendirebilirsiniz. Sevgili boğa burçları, bu yeni ay sizin için yepyeni güven inşa etme fırsatı, kendi değerlerinizi gözden geçirebilir, güvenli bir gelecek ve sağlam temeller atabilirsiniz. Kendinize benim için önemli olan nedir sorusunu sorun. Cevabı aldığınızda harekete geçmekten sakın çekinmeyin. Bu dönem sizin parlamanız için oldukça güzel fırsatlarla dolu. Hayatınızı değiştirecek fırsatlar kapınızda. Sakın onları kaçırmayın. Bu yeni ay ile birlikte yepyeni bir başlangıç yapmaya hazırsınız. Evet, sıradaki burcumuz benim de burcum olan İkizler Burcu.
İkizler Burcu'nun bu yeni aydaki teması özellikle zihinsel faaliyetlerin hızlanması ve öğrenme isteğinin artması. Aynı zamanda sosyal çevredeki ilişkilerde önemli değişimler yaşanabilir. Bu yeni ay İkizler Burcu'na diyor ki yeni bir bakış açısı kazanma zamanı. Dünya ile olan bağlantılarınızı yeniden şekillendirin. Kişisel gelişim için büyük fırsatlar var ve önemli bir dönüm noktası olacak İkizler Burcu'nda. Peki zihniniz madem bu kadar bu yeni ayla birlikte bu kadar aktif çalışıyor, bunun getirisi ne olacak? Yeni bilgiler edinmeye açık olacaksınız. Yeniliklere açık, meraklı, keşfetmeye istekli hissedebilirsiniz ki zaten İkizler Burcu'nun genel özelliği bu. Meraklı, keşfetmeye hazır. Geçmişe dair bazı eski düşünceleri bırakmanız gerekebilir. Çünkü merakınız ve yeni şeyleri öğrenmeye istekli oluşunuz eski bilgilerle dolu. Düşünsenize bir bilgisayar var ve hafızası tamamen dolmuş ve çok eski dosyalarla dolu. Yeni dosyalar için yeni yerler açmak zorunda kalabilirsiniz. Tabii ki bunları kendime de söylüyorum. Kendinize şu soruyu sorarak enerjinizi yönlendirebilirsiniz. Hayatımda neyi değiştirmek istiyorum? Hangi yeni bilgiler bana daha iyi bir yaşam sunar? Bu soruya vereceğiniz cevap yepyeni bakış açıları kazanmanızı sağlar ve zihinsel bir dönüşüm yaşamanıza yardımcı olacaktır sevgili ikizler. Bu yeni ay sadece zihinsel değil tabii ki, aynı zamanda iletişimsel dönüşüm de gerektirebilir. Sosyal çevrenizde yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Eski ilişkilerde daha derin bağlar kurabilirsiniz. Kendinizi doğru ifade etme konusunda oldukça güçlü bir döneme giriyoruz bu yeni ayla birlikte. Ben kimim ve başkalarına nasıl kendimi daha iyi anlatabilirim sorusunu sormaya başlayabilirsiniz sevgili ikizler. Bu soru kişisel gelişiminizi hızlandıracak ve insanlarla olan bağlarınızı da güçlendirecek. Kariyer alanında ise iletişim, bilgi alışverişi, sosyal bağlantılarla güçlü bir ilişki kurma imkanınız bulunmakta. İş yaşamınızda yeni projeler başlatabilirsiniz. Yeni bağlantılar kurmak için mükemmel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Kendi işinizi kurmak isteyebilirsiniz. Yepyeni bir meslek dalına geçmek isteyebilirsiniz. Çünkü bu yeni ay sizlere oldukça büyük bir cesaret veriyor. Yeni iş fırsatları, yeni eğilimler, yeni seminerler ki zaten yeni bir eğitime ben de başladım. Diğer kanalımda Ayurveda eğitimi veriyorum ücretsiz. Arzu edenler diğer kanalıma da göz atabilirler. Doğal Mucizeler Serap Kök şeklinde arama yerine yazdığınızda YouTube'da benim kanalım çıkıyor. Ücretsiz Ayurveda eğitimine başladım orada. Oraya da geçerseniz orada o eğitimden ücretsiz bir şekilde faydalanabilirsiniz. Tabii ki orayı da takip etmeyi, zil sesini açmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Olur mu canlar? Açık ve net iletişim kariyerinizdeki başarıyı oldukça fazla artıracak sevgili ikizler. İlişkilerde iletişimi ve entelektüel uyumu arar ikizler burcu.
Daha derin sohbetler yapma, birbirinizi daha iyi anlama fırsatı sunabilir size eğer bir ilişkiniz varsa. Partnerinizle daha açık, daha dürüst, daha anlamlı konuşmalar yaparak ilişkinizi güçlendirebilirsiniz. Eğer yalnızsanız yeni insanlarla tanışmak, zihinsel uyum yakalayacağınız bir ilişki kurma ihtimali de oldukça güçlü. İletişimin güçlü olduğu bir dönemde olduğundan dolayı kendinizi ifade etmek, ilişkilerinizdeki sorunları konuşarak çözmek, özgürce duygularınızı paylaşmak ve yeni ayın etkisiyle belki de yepyeni ilişkilere yelken açacaksınız. Kim bilir diyelim. Peki İkizler Burcu içinde niyet cümlelerin var mı Serap Hocam derseniz elbette ki var. Ben kendimi ve düşüncelerimi açıkça ifade ediyorum diyebilirsiniz. Hayatıma yeni fikirler, fırsatlar ve bağlantılar için alan açıyorum diyebilirsiniz. Zihinsel gelişimimi destekleyen insanlarla yollarımı kesiştiriyorum diyebilirsiniz. Yaradan'ın rehberliğinde kendimi yeniden keşfediyorum diyebilirsiniz. Tabii ki sizler için ritüeller de vermek istiyorum. Ritüeller yine zihinsel temizlik ritüelinden bahsedebiliriz. 27 Nisan akşamı bir kağıda hayatımda bana hizmet etmeyen düşünceler, hani demin demiştim ya hard disk doluysa yeni bilgi koyamazsınız. İşte bakalım bu çalışmayla size hizmet etmeyen hangi düşünceleri temizleyebilirsiniz şuradaki hard diskten, öyle düşünün. Böyle bir başlık yazın. Hayatımda bana hizmet etmeyen düşünceler başlığı yazın. Sonra zihninizdeki olumsuz düşünceleri sırasıyla bu kağıda dökün. Ardından bu kağıdı yakarak eski düşünceleri bırakın ve kendinize yepyeni bir başlangıç yapma sözü verin. Yaktığım kağıdın küllerini ne yapayım? Dışarıya üfleyin. İşte mutfak lavabosundan suya verin gitsin. Veya bahçede toprağa gömebilirsiniz. Fark etmez ne yaptınız. Denize de atabilirsiniz. Ama yakın ki o olumsuz düşünceleri silmiş olacaksınız. Hani sildikten sonra bir de çöp kutusuna düşüyor ya, çöp kutusundan da silmiş olursunuz yaktığınızda. İletişimin gücü ritüelini de uygulayabilirsiniz. İkizler Burcu bildiğiniz üzere iletişim burcu. Dolayısıyla bu yeni ayda sevdiğiniz insanlarla derin sohbetler yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Kendinizi açıkça ifade edin. Duygu ve düşüncelerinizi paylaşarak ilişkinizi güçlendirin. Bu da bir ritüel. Yani birileriyle sohbet etmek de aslında bir ritüel. İletişiminizi güçlendirdiğiniz bir ritüel. Son olarak ne diyelim İkizler Burcu için? Bu yeni ay sizin için zihinsel ve uyanış, sosyal bağlantılar kurma zamanı. Kendinizi doğru ifade etmek, yeni fikirlerle hayatınıza yön vermek için mükemmel bir yeni ay olacak sizin için sevgili ikizler. Çünkü mükemmel bir fırsat doğmuş oluyor. Ben hangi yeni fırsatları hayatıma davet ediyorum diye sorun. Cevabı duyduğunuzda da harekete geçmekten çekinmeyin lütfen. Hayatınızı dönüştürecek fırsatlar sizin de kapınıza gelecek. Onları sakın kaçırmayın. Bu yeni ay ile birlikte yepyeni bir başlangıç yapmaya ve hazırsınız ve tam zamanı gelmiş durumda. Evet, son olarak bu videonun son burcu, diğer burçlar sırasıyla diğer Yengeç burcundan biraz söz edelim. Yengeç burcu şefkatlidir, koruyucudur, evine sevdiklerine düşkündür. Zaten bunu artık <coughs> astroloji takip eden herkes biliyor. Ama çoğu zaman yengeç burçları kendi duygularını bastırır. Önce başkaları için düşünür. İşte bu yeni ay artık önce kendini düşün diyecek size. İç sesinizi dinlemenizi, kendi ihtiyaçlarınıza kulak vermenizi ve belki de uzun zamandır ben aslında ne istiyorum sorusunu sormadığınızı hatırlatacak bu yeni ay size. Geçmişten gelen duygularla yüzleşmeniz gerekiyor. Sizi biraz içe döndürebilir. Çocukluğunuzdan beri taşıdığınız duyguları, bastırdığınız anılar, aileyle ilgili yaşadığınız o kaoslar varsa kaoslar gündeme gelebilir. Ama korkmayın, bu kötü bir şey değil. Tam aksine içinizdeki yaraları fark ederek bu yaraları şifalandırmanız için evren size bir işaret gönderiyor. Aslında bir kapı açıyor gibi düşünün. Belki de yıllardır böyle üstünü örttüğünüz, görmezden geldiğiniz, artık yüzleşme zamanı gelen şeyleri evren size bu yeni ay ile birlikte gösterecek. Bu yaraları, bu acıları veya geçmişten taşıdığınız bu travmatik durumları hatırladığınızda da lütfen şunu unutmayın. Gözyaşlarınız da dönüşüme ait bir parça. O yüzden bazen ağlayarak bırakırsınız bazı yükleri. Bu bütün burçlar için geçerli. Ağlamak zayıflık değildir canlar. Ağlamak arınmadır. Ağlamak şifadır. Yüzleşin geçmişteki yaralarınızla, anılarınızla. Gerekirse ağlayın ve temizleyin artık o düşünceleri. Çünkü artık biraz kendinizi düşünme zamanı geldi. Yengeçler için yuva her şeydir. Bu yeni ayda da ev değişikliği, evde tadilat, taşınma, yeni kararlar, evde huzuru arama, arttırma gibi durumlar gündeminize gelebilir. Kendi iç dünyanızda da bir yuva kurma isteği duyabilirsiniz. Kiminle güvende hissediyorsanız onunla vakit geçirmek istiyor olabilirsiniz. Sizi yoranlardan da biraz uzaklaşmaya artık karar vermişsiniz. Şimdiye kadar hep başkaları için düşündüğünüzden dolayı uzaklaşmamışsınız ama bu yeni ay sizi teşvik ediyor. Onlardan uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Şöyle düşünün, benim içsel yuvam neresi diye düşünebilirsiniz. Kendimi en çok ve kimin yanında iyi hissediyorum diyebilirsiniz kendinize. Cevabı bulduğunuzda artık kendi yönünüzü de çizmiş olacaksınız. Duygularınızı her zaman içe attığınız için bu yeni ay size artık anlat, içinde tutma, içinde biriktirme, içine atma, duygularını paylaş diyecek. Bu süreçte biriyle konuşmak, içinizi dökmek veya isterseniz uygunsanız bir terapiye başlamak, hatta günlük tutmak bile iyi gelebilir size. Günlük tuttuğunuzda da sonuçta dışarıya atmış oluyorsunuz. Hem kinestetiği aktif ediyorsunuz yazarak, hem görseli aktif ediyorsunuz. Dolayısıyla bir günlük tutmak da tavsiye edilebilir. Duygularınızı dışa vurduğunuzda onları dönüştürebilirsiniz. Bastırdıkça birikir, biriktikçe ağırlaşır, ağırlaştıkça hasta olursunuz. O yüzden içinize atmayın sevgili yengeçler. Kendinize alan açın, arının, dinlenin.
Bu yeni ay sizi dış dünyadan biraz çekip iç dünyanıza döndürmek istiyor. Ama şöyle, zaten içinize kapanıksınız ama içinize kapanıklığınızın farkında değil, başkalarının merkezinde yaşıyorsunuz. Biraz kendi merkezinize bir göz atmanızdan bahsediyor burada. Hani belki bir süre sosyal ortamlardan uzak kalmak istiyor olabilirsiniz. Sessizliğe çekilmek istiyor olabilirsiniz. Meditasyonlarla zaman geçirmek, doğayla baş başa kalmak istiyor olabilirsiniz ve zaten bunları da yapın. Eğer içinizden bunlar geliyorsa kendimi yalnızlaştırıyorum diye düşünmeyin. Bunlar sizin arınmanız için gerekli olan adımlar. Ruhunuzun sesini duymanız için gerekli olan adımlar. Biraz yavaşlamanız gerekiyor olabilir. Başkaları için biraz koşuşturmaktan vazgeçin. Bu bir duraklama değil sizin için. Bu yeniden başlamak için bir ön hazırlık, fragman gibi düşünebilirsiniz. Peki sizin için de niyet örnekleri verelim. Geçmişin yüklerini bırakıyorum, kendimi sevgiyle kucaklıyorum. İç huzurumu yeniden inşa ediyorum. Evrenin bana sunduğu şefkati ve güveni kabul ediyorum. İçimdeki çocuğu şifalandırıyorum. Kendime sağlam bir iç yuva kuruyorum gibi niyetleri yazıp, bir kağıda yazıp, sesli bir şekilde okuyup, derin nefesler alarak gözlerinizi kapatıp kalbinizi dinlemeniz size cevapları verecektir. Bakın bakalım kalbiniz size ne söylüyor. Bu yeni ayın size ilişki anlamında etkilerinden söz edecek olursak zaten her zaman yengeç burçları bunu arıyor. Şefkat, anlayış ve duygusal destek ön planda. Bu yeni ay bu konuda sizi destekliyor sevgili yengeçler. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle daha duygusal, daha samimi anlar yaşayabilirsiniz. Geçmişte yaşanmış kırgınlıklar konuşulup şifalandırılabilir. Eğer yalnızsanız size kendinizi güvende hissettirecek biriyle yollarınız kesişebilir bu yeni ay ile birlikte. Bu dönemde ilişkilerdeki kızgınlıkları, küslükleri, kırgınlıkları onarmak için size yepyeni fırsatlar da sunacak. Ama önce kendinize karşı nazik olmayı hatırlamalısınız. Çünkü siz kendinize nasıl davranıyorsanız dünya da size öyle davranır sevgili yengeçler. Ritüellerden söz edelim biraz da yengeçler için. Geçmişi serbest bırakma ritüeli mutlaka yapmalısınız. 27 Nisan akşamı bir mum yakın. Önünüze bir kağıt kalem alın. Artık bırakmak istediğiniz duygularınızı yazın. Artık suçluluk duygusunu bırakıyorum. Kendimi değersiz hissetmeyi bırakıyorum gibi cümleler yazın lütfen. Sonra bu kağıdı yakın, gömün ya da evrene teslim edin, hafifleyin. Evrene nasıl teslim ediyoruz? Küllerini üfleyerek teslim ediyorsunuz evrene. İçsel yuva meditasyonu da yapabilirsiniz. Sessiz bir ortamda gözlerinizi kapatıp kalbinizin tam ortasında sıcak, güvenli bir alan hayal etmelisiniz. Orada kendinizi sarıp sarmaladığınızı, içinizdeki çocuğu sarıp sarmaladığınızı, sevgiyle kucakladığınızı düşünebilirsiniz. Ve bu meditasyonları her gün en az 5 dakika yaparsanız eğer içsel huzurunuz artar. Ve zaten ben ayın 26'sında bir meditasyon paylaşacağım. Bütün burçların uygulayabileceği bir meditasyon paylaşacağım.
Arzu ederseniz o meditasyondan da faydalanabilirsiniz sevgili yengeçler. Peki son olarak yengeçler için ne söyleyebiliriz? Bu yeni ay size içsel huzur kapısı açacak, kendinize şefkat göstermeyi öğretecek, geçmişi bırakmak, içinizdeki çocuğu sevmek ve yeni bir sayfa açmak için sizi destekliyor. Bunları yapacaksınız diyemem çünkü bu size bağlı. Bu arada herkesin astroloji haritası, doğum haritası farklıdır. Burada söylediklerim genel burçlar için olan yorumlardır. Yani güneş burcu, ay burcu ve yükselen burçlar için yapıyorum bu yorumları ama herkesin astroloji haritası farklıdır canlar. Duygularınızı bastırmak zorunda değilsiniz. İçinizden gelen ses sizi yepyeni bir huzura çağırıyor. O sesi duymaya çalışın lütfen. Eğer duyarsanız ve o sesi dinlerseniz tüm hayatınız gerçekten kökten değişebilir. Unutmayın, siz değerlisiniz, seviliyorsunuz ve evren sizin arkanızda ya da Yaradan sizin arkanızda, nasıl düşünmek istiyorsanız bu yeni ay ile birlikte artık ben deme zamanı geldi. Evet, 4 burcun detaylı detaylı yorumlarını sizlere yaptım canlar. Şimdi az sonra bir diğer videoyu da yayınlıyor olacağım. Onda da 4 burçtan bahsediyor olacağız. Sonra da son 4 burçtan bahsedeceğim. Lütfen kanalı takip etmeyi, abone olmayı, videoları beğenmeyi, yakınlarınızla paylaşmayı ve zil sesini açmayı unutmayın. Katıl üyeliklerinde eğitimlerimiz bulunmakta. O eğitimlerden faydalanabilirsiniz. Çok cüzi rakamlarla eğitimler var. Onlardan faydalanabilirsiniz arzu ederseniz. Diğer kanalımda Doğal Mucizeler Serap Kök kanalında ücretsiz bir eğitime başladım. Ayurveda eğitimi. O eğitimden faydalanmak için de diğer kanalıma geçiş yapmanız gerekiyor. Orada da lütfen videoları beğenin, abone olun, takip edin, yakınlarınızla paylaşın. Videoları da beğenmeyi unutmayın lütfen. Çünkü beğeni YouTube algoritmasını çok etkiliyor. Yorumlar da tabii ki çok etkiliyor. Sizin katkınız ve beğenileriniz beni motive ediyor ve sizlere daha fazla video çekebiliyorum. Aksi takdirde benim de motivasyonum düşüyor ve videolar çekemiyorum. Evet canlar, hepinizi o güzel, muhteşem, kocaman yüreklerinizden öpüyorum. Sokak hayvanlarına bir tas mama, bir tas su vermeyi unutmayın lütfen. Bulunduğu bölgede sokak hayvanı olmayanlar için de mama kumbarasının linki yine bu videonun açıklamalar kısmında mevcut. Sevgiyle ve hoşça kalın.